Türkiye'nin en güzel iki şehri. Keşfetmeye hazır mısınız? Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Türkiye'nin en güzel iki şehrini tanıtacağım. Hazırsanız başlayalım. İki şehrin güzelliklerini, tarihini, kültürünü ve lezzetlerini sizlerle paylaşmak için çok heyecanlıyım. Siz de benim gibi gezip görmeyi, yeni yerler keşfetmeyi ve farklı kültürleri tanımayı seviyorsanız bu video tam size göre. Hazırsanız hemen başlayalım ve Türkiye'nin bu iki muhteşem şehrinin büyülü dünyasına birlikte adım atalım. İstanbul, dünyanın en eski ve en güzel şehirlerinden biridir. İki kıtayı birleştiren eşsiz konumu, tarihi yapıları, muhteşem boğaz manzarası ve canlı kültürüyle büyüleyici bir şehirdir. İstanbul denince akla ilk gelen yerlerden biri elbette ki Ayasofya Camii'dir. Yüzyıllar boyunca hem kilise hem de cami olarak kullanılan bu yapı, mimari ve tarihi önemiyle göz kamaştırıyor. Bir diğer önemli durak ise Topkapı Sarayı. Osmanlı İmparatorluğu'nun ihtişamını gözler önüne seren bu saray, tarihi eserleri, bahçeleri ve muhteşem İstanbul manzarasıyla ziyaretçilerini büyülüyor. İstanbul'u gezerken dar sokaklarında kaybolmayı, tarihi çarşılarında alışveriş yapmayı ve nefis Türk kahvesinin tadını çıkarmayı unutmayın. Şimdi de rotamızı Türkiye'nin güney sahiline, güneşin ve denizin şehri Antalya'ya çevirelim. Turkuaz renkli denizi, yemyeşil ormanları, tarihi kalıntıları ve sıcakkanlı insanlarıyla Antalya, unutulmaz bir tatil deneyimi sunuyor. Antalya'da gezilecek yerlerin başında tarihi Kaleiçi semti geliyor. Dar sokakları, şirin butikleri, otantik restoranları ve tarihi evleriyle Kaleiçi sizi zamanda yolculuğa çıkaracak. Doğa tutkunları içinse Düden Şelalesi mutlaka görülmesi gereken bir yer. Şelalenin serin sularında yüzmek ve doğanın tadını çıkarmak için birebir. Antalya'nın bir diğer güzelliği ise Konyaaltı plajı. Turkuaz renkli denizi, incecik kumu ve güneşin tadını çıkarabileceğiniz plaj, dinlenmek ve enerji depolamak için ideal. Antalya'ya gelmişken meşhur Antalya pidesinin tadına bakmadan ve yöresel ürünlerden alışveriş yapmadan dönmeyin derim. Umarım bu iki güzel şehir hakkında bilgi edinmek hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın. Türkiye'nin eşsiz güzelliklerini keşfetmek için daha birçok şehir ve bölge var. Bir sonraki videomuzda hangi şehre gitmemi istersiniz? Yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.